Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Ben Kriptex. Haftanın ikinci işlem gününe girerken dünkü yükselişin e, tekrar geri verilmiş olduğu, satış baskısının güç kazanmış olduğu bir piyasaya uyanmış pozisyondayız. Özellikle A B D piyasası açılışı öncesi e, satıcılı görüntünün devam ettiğini ve Bitcoin'de yine seksen iki bin seviyesine doğru fiyat baskısının devam ettiğini ve Ethereum'da yine bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına sarkmış olduğumuzu söyleyelim. X R P tarafında kritik bir seviyeye gerilemiş pozisyondayız. iki yirmi beş günlük destek seviyemizin altına sarkmanın devam ettiğini, Solana tarafı da yine yüz on beş yüz yirmi beş dolar bant aralığında talep toplama alanında fiyatın sıkıştığını söyleyelim. Dün aslında bir takım, e, güzel gelişmeler olmuştu. Özellikle A B D tarafında açıklanan makroekonomik veriler tarafında perakende satış verilerini takip ettik ki Şubat ayında piyasa beklentilerinde bir yükseliş beklentisi varken perakende tüketiminde, satış hareketlerinde burada bir daralma hareketinin gerçekleştiğini gördük. yüzde sıfır altı bir yükseliş yerine yüzde sıfır ikilik bir yükseliş gelmesi burada, e, yavaş yavaş piyasada o Fed'i tedirgin edebilecek bir görüntü olan ekonomik durgunluğun, tüketimin zayıflaması, tüketicinin temkinli davranmaya başladığına dair bir, e, emare geldi. Bu da yüksek faiz oranlarının ekonomiye zarar vermeye başlayabileceği, başlamış olduğuna dair bir farklı, e, bakış açısı olarak değerlendirebilir. Perakende satış verileri tüketimin zayıflaması demek, tedirginin artması, olası rezesyon risklerine karşı, e, temkinli bir tutum sergilediği anlamına gelir. Burada piyasa beklentilerinin altta gelen veri aslında, e, Fed'in faiz indirim döngüsünde Haziran ayında adım atabileceğine dair senaryoyu güçlendirecek bir senaryoydu. Piyasaya yükseliş getirebilecek bir senaryoydu. Fakat, e, hafta sonu Amerika ve İngiltere'nin, e, Husilere yapmış olduğu, Yemen topraklarına yapmış olduğu saldırı jeopolitik risklerin tetiklenmesine sebep olurken İsrail, e, Gazze tarafında da yeniden, e, jeopolitik risklerin tetiklendiği bir, e, güne uyandık. İsrail ordusu Gazze'ye geniş çaplı bir saldırı başlattığını duyurdu ve biliyorsunuz bu süreç içerisinde bir ateşkes imzalanmıştı Trump'la beraber. Ama İsrail ordusu ateşkesi bozarak, e, Gazze'deki Hamas hedeflerine bir saldırı düzenledi. Bu da küresel piyasada yine risk iştahını törpülen farklı bir unsur olarak karşımıza çıktı ki Fed öncesi rezesyon tedirginliği mi, tarife tedirginliği mi gibi ikilemler, e, piyasalarda satış baskısı oluşurken üstüne üstlük yeniden jeopolitik risklerin tetiklenmesi baskının daha da artmasına sebep oldu. Şimdi dünkü veriyle beraber, e, aslında bakacak olduğumuzda E, Fed beklentileri, evet yarın faiz oranlarında bir değişiklik gelmiyor. Mayıs ayında da bir faiz indirimi beklentisi zayıf ama Haziran ayında faiz indirimi beklentinin canlandığına dair bir görüntü var ki dün yüzde elli iki elli üç seviyelerindeyken bu taraf, e, Haziran'daki faiz indirim beklentisinin bugün yüzde elli beş seviyesine çıkmış olduğunu görüyoruz. Yarın evet Fed faizi sabit bakacak ama burada bizim için ana gündem yirmi bir otuzda Powell'ın gerçekleştireceği basın toplantısı para politikası sunumu olacak. Ki geçtiğimiz hafta Powell son açıklamasında, e, hedefin hafif üzerinde seyreden enflasyona ve dengeli iş gücü piyasasına atıfta bulunarak özellikle faiz oranlarının ayarlamasında biraz daha sabırlı olma, olunması gerektiğine dair, yani faizlerin bu seviyelerde daha uzun süre sabit kalabileceğine dair bir söylemde bulunmuştu. Ki buna ek olarak da enflasyon verilerinin piyasa beklentinin altında gelmesi, e, üfe ve tüfe tarafında piyasalarda aslında olumlu karşılanmıştı. Dün de perakende satış verilerinin, e, zayıflamış olması Fed'i daha erken faiz indirimlerine itebilir. Onun için Powell yirmi bir otuzdaki gerçekleştireceği konuşmasında ne yönde konuşacak? Eğer, e, enflasyon görünümünde iyileşmenin sürdüğünü ve iş gücü piyasasındaki yavaşlamanın dikkatlerini çekmiş olduğuna dair bir söylemde bulunursa, olası resesyon risklerinin temelinde, temel alarak faiz indirimlerine Haziran ayında başlayabileceğine dair beklenti çok daha güçlü bir seviyeye çıkacaktır. Bu da piyasa tarafında alıcılı karşılanabilir. Ama yeniden temkinli duruş senaryoları ön plana çıkarsa arkadaşlar yine kısa alanda aşağı yönlü short pozisyonlar, e, takip edebileceğimiz seviyelere gerileyebiliriz. Onun için bugün A B D tarafında nasıl bir kapanış hareketi ger- gerçekleştireceğiz? Bu bizim için önemli. Tabii bu süreç içerisinde herkes Trump'a yüzünü çevirmişken kripto sektörüne dair çok olumlu pozitif gelişmeler devam ediyor. Dün en son Hashdex tarafında S E C onaylı halihazırda Bitcoin ve Ethereum'a, e, yatırım yapabildiğiniz bir, e, Nasdaq'ta E T F mevcuttu. Şey, dün S E C'ye bir başvuruda bulundu Hashdex ve söz konusu yatırım fonuna X R P, A D A, Link, AVAX ve Litecoin'in yerine, yan-, yanına Uniswap da eklemek istediklerini belirttiler. Ve bu da, e, yine Trump dönemiyle S E C yönetiminin daha kripto pozitif insanlardan oluşuyor olması, bu sahanın daha da pozitife geçiyor olması, A B D'nin kripto regülasyonunda dünyada birinci olacağına dair beklentileri arttırmış pozisyonda. Bu da kripto özelinde piyasa pozitif bir haber akışı arkadaşlar. Ki AVAX E T F başvurusunu takip ettik. Ee, onun arkasından Solana vadeli işlemleri dün itibariyle C M E Group'ta devreye girdi. Yine, e, regülasyon piyasasının gevşiyor olması, regülasyon, e, baskılarının hafiflemiş olması kripto varlıkları için ciddi pozitif haber akışları.
Ve bundan dolayı da yani bu kadar olumlu haber olmasına rağmen piyasadaki e, yatay görüntünün devam ettiğini görüyoruz. Şimdi teknik görüntülere bakacak olursak totalde aynı noktadayız arkadaşlar. Yani dünden bugüne çok değişen bir şey yok ama fiyat sıkışmaya devam ettiği sürece ne yöne patlayacaksa o yöne hareketin sert geldiğini biliyorsunuz. Özellikle Fed öncesi bir akümülasyon sürecinin içerisine girmiş pozisyona Bitcoin ve yatay görüntüde arkadaşlar şu an A B D piyasası açılışı öncesi seksen iki bin beş yüz seviyesinin altına baskının devam ettiğini görüyoruz. Burada ilk takip edeceğimiz seviyeler arkadaşlar H dörtte seksen iki bin dolar seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirirsek A B D açılışı satıcılığı başlarsa burada artık baskının bizim için sıralı olarak seksen bin ve yetmiş sekiz bin iki yüz seviyelerine doğru artması beklenir. Bu seviyeler F E D tarafında özellikle Powell'dan faiz indirimi sinyallerinin gelecek tipte mesajların ön plana çıkması halinde alıcılı değerlendirilecektir. Yine bu seviyeler, yani özellikle yetmiş sekiz bin iki yüz seviyesinin bizim için önem arz ettiğini, buraya bir alarm kurmamız gerektiğini, bunun altında da son kare olarak yetmiş üç bin sekiz yüz seksen yani yetmiş dört bin seviyelerine doğru faiz oranları daha uzun süre yüksek kalacak. Herhangi bir faiz indirimi ilk yılın ilk yarısına düşünmüyoruz tipinde bir söylem olursa yetmiş dört bin seviyesine doğru satıcılı görüntünün devamı beklenir. Enflasyonist görünümden memnuniyet duyuyoruz. E, şu anki enflasyondaki yavaşlama emareleri güç kazanıyor. Faiz indirimleri gerçekleştirebiliriz derse de arkadaşlar bu seviyeler hala bizim için alım fırsatı. Yetmiş dört bin seviyesi üzeri yetmiş sekiz bin iki yüz seviyesi hala bizim için alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Yukarı yönlü de arkadaşlar burada uzun süredir geçememiş olduğumuz seksen beş bin bandı direnç vazifesi görmekte. Bu seksen beş bin bandın üzerinde kalıcılık bizim için günlükte arkadaşlar artık yönün yukarı seksen altı bin ve seksen dokuz bin seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenebilir. Güvercin F E D alıcılı olarak seksen altı seksen dokuz yüz, Şahin tutumun devam etmesi de arkadaşlar seksen dört yüz yetmiş sekiz iki yüz seviyeleri satıcılı ama bu satıcılı görüntü bu seviyenin altında yetmiş sekiz iki yüz altı H dört kapanışta stop olarak değerlendirilip yeniden alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafındaki negatif görüntü hala devamlılığını korumakta. Bitcoin gibi kafayı da yukarı kaldıramadı bu. Yatay negatif görüntü de devam ediyor. bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında kalmış olduğumuz sürece fiyat baskısı devam etmesi bekleniyor ki özellikle geçtiğimiz pazar günü Ethereum ağında inanılmaz bir e, sakinlik vardı ki bununla alakalı da zaten bir tane rapor var Glassnode tarafından yayınlanan. Ethereum kullanımı tarihi düşük seviyelerde enflasyonist risklerin arttığına dair bir söylem var ki e, pazar günü ne demiştik? Günlük aktif adres sayısı yalnızca üç yüz altmış bir bin yetmiş sekiz seviyesine gerilemiş ki bu verilerde yılın en düşük seviyelerinden biri olup ağ üzerindeki etkileşimin giderek azaldığını ve dolaşımda olacak Ethereum miktarının, e, daha da artmasına fakat yakılan Ethereum miktarının da azalmasına sebep olan bir görüntü. Bu da Ethereum üzerindeki satış baskısını arttırabilecektir, e, on-chain bakış açısı.
Onun için özellikle burada arkadaşlar bin sekiz yüz kırk dolar seviyesi altında şu alan altında bir H dört gerçekleştireceğimiz kapanışta e, bin yedi yüz elli bin altı yüz kırk seviyelerine doğru satıcılı görüntünün devam etmesi beklenir. F E D tarafından, e, Powell tarafından güvercin sinyaller, faiz indirim sinyalleri verilmezse Ethereum tarafına zaten ne demiştik arkadaşlar? İlk önce bir bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında baskının artabileceğini söylemiştik. Şu an haftalık görüntüde bin dokuz yüz dolar Fibonacci destek seviyesinin altındayız ve bu bin beş yüz seksen dört seviyesine doğru bir alan açacağı olduğunu, fakat bu söz konusu geri çekilmelerinde yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebileceğini hatırlatalım. Bunda da ana temamız zaten, e, E T F'lerle alakalı Ethereum E T F sahiplerinin Ethereum staking hizmetlerinden pasif gelir elde ede-, edemeyeceğine dair bir başvuru gerçekleştirilmiş S E C tarafından. S E C'nin buna olumlu haber vermesi Ethereum'daki bir ölü toprağını ciddi anlamda üzerinden sıyrılmasına, ca-, yeniden canlanmasına sebep olacaktır. Bir beş yüz seksen dört dolar Ethereum için ucuz olarak değerlendirebileceğimiz bir seviye olduğunu hatırlatalım. Olası yukarı yönlü hareketlerde de yükselişin ivmesinin güçlü bir şekilde devam edebilmesi için arkadaşlar hızlı bir şekilde iki bin yüz kırk dolar seviyesinin, hatta iki bin üç yüz dolar seviyesinin aşılması gerekiyor. Özellikle burada kısa alanda H dört görüntü hareketli ortalamaların bu seviyelerden baskı oluşturmuş olduğunu ve günlük görüntüye bakacak olduğumuzda da düşüş trendinin üzerine çıkıp burada en azından bir hareketli ortalama, yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesiyle elli günlük hareketli ortalama seviyesinin arasına fiyatın oturması bizim için sağlıklı olduğunu söyleyelim. Yeniden Ethereum'un cazip hale gelebilmesi için. Solana tarafındaki görüntüye bakalım. Solana tarafı dünden daha negatif. Bizim için yüz yirmi beş dolar seviyesinin aşağıda kaybedilmemesi önemliydi. Şu an yüz yirmi beş dolar seviyesi altında bir H dört kapanış gerçekleştirdik. Retest yaptık. Retest'te yine buraya seviyeyi aşamamış olup şu an onaylanmış bir düşüş yaşadığımızı düşünüyoruz. Özellikle burada, e, fiyat baskısının yüz on sekiz dolar seviyesine doğru devam etmesi, yüz on sekiz destek seviyesinin altındaki kapanış hareketiyle de yüz on bir seksen seviyesinin satış yönünü hedefleyebileceğimiz bir görüntü olduğunu, bu söz konusu geri çekiminde yeniden alıcılı değerlendirebileceğini söyleyelim. Burada da yüz otuz altı dolar seviyesi yukarı yönlü kazanılmamış olduğu sürece, yüz yirmi ve yüz otuz altı dolar seviyeleri yukarı yönlü kazanılmadığı sürece sıralı olarak, e, satış bu alana kadar gerçek yükselişler hala bizim için satış fırsatıdır. E, yüz otuz altı üzeri H dört stop olarak yeniden satış denenebilecek alanlar olduğunu söyleyebiliriz. X R P tarafına bakalım. X R P tarafında iki yirmi beşi kaybettik. iki yirmi beş bizim için önemli bir günlük destek seviyesi ki bugün özellikle bu seviyenin altında kapatırsak iki sıfır sekiz seviyesine doğru baskının devam etmesi beklenir. H dört görüntüyü alacak olduğumuzda sıralı olarak zaten şu an iki on seviyesine doğru baskı devam edecek gibi A B D piyasası negatif açılışla beraber satıcılı takip edebilecek bir seviye olduğunu söyleyelim. Özellikle günlükte de bir yükselen trend ve majör destek seviyesi iki sıfır sekiz seviyesinin yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz bir, e, fırsat yarattığını görebiliriz. Yükselen trendimiz geçerliliğini korumakta. Burada hafif bir ihlal alanı olmuş olsa da arkadaşlar şu trendde şu an bu seviyenin altına bir H dört kapanış gelmediği sürece iki sıfır sekiz güzel bir alım fırsatı, hatta iki sıfır sekiz bir doksan altı seviyeleri son kaleleri olduğunu söyleyelim. Bu seviyeler kaybedilirse bir yetmiş yedi yeniden, e, bir doksan seviyelerine doğru alıcılı değerlendirilip yeniden buradan pozisyonu terk etmek daha sağlıklı gibi duruyor. Çünkü çok hızlı bir değerleme gerçekleşti ve bu tarafta hem kripto paralar özelinde hem jeopolitik risklerin ön plana çıkması dahilinde ve üstüne üstlük de F E D tarafından eğer faiz oranları biraz daha bu seviyelerde kalacak tipinde ş-, söylemler devam ederse buradaki alanın, e, aşağı yönlü kırılabileceğini, bir otuz seviyelerine doğru sert satışlar gelebileceğini söyleyelim. Çünkü, e, yani Trump dönemiyle yüzde altı yüz yükseliş gösteren bir kripto varlıktan bahsediyoruz. Evet, beklentiler çok kuvvetli de olsa kar realize etmeden yatırımcılar yoluna devam etmeyecektir. Bu kar realizasyonları bir yetmiş yedi altında derinleşebilir. Burada temkinli olmakta fayda var. A D A tarafına bakalım. A D A tarafında da görüntü sıfır yetmiş beş seviyesi aşılamıyor ki H dörtte burada bir sinyal görebilecek miyiz aşağı yönlü baskının artması için? sıfır altmış sekiz doksan seviyesi altı. H dört kapanış arkadaşlar. Burada aşağı yönde sıfır altmış dört elli seviyeleri hedefleyebileceğimiz seviyeler. Ama bu hedef sonrasında bu majör yükseliş trendinden kaynaklı o alana gerçekleşecek geri çekilme yeniden alıcılı değerlendirebilecek, kendini alıcı bulabilecek seviyeler olduğunu söyleyebiliriz teknik görüntüye göre. Son olarak da Doge tarafına bakalım. Doge tarafı negatif konuşuyorduk. Negatif konuşmaya devam ediyoruz. Baskının arttığını da görüyoruz. Özellikle bu trendin altında bir kapanış gerçekleştirdik. Bir yükseliş denedi. Yine buradan red yemiş olduğunu gördük. Bu tarafta da arkadaşlar sıfır on altı elli seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse aşağı yönde sıfır on beş otuz altı seviyeleri satıcılı değerlendirebilecek bir seviye. Yü-, o yükseliş trendinin gel-, yeniden tetiklenmesi için de bir on yedi seksen seviyesinin yukarı yönlü kazanılması lazım. yüzde yedilik bir yükseliş sonrası bile riskin olduğunu, eğer A B D piyasası bugün pozitife geçerse burada kısıtlı bir yükseliş gelse bile şu seviyenin, yani sıfır on yedi seksen seviyesinin pozisyonu terk etmek için uygun bir alan olduğunu söyleyelim. F E D öncesi tedirginlik artıyor. Dediğimiz gibi yarın Powell'ın açıklamaları daha büyük önem arz ediyor. Güvercin F E D yükseliş, Şahin F E D mevcut fiyatlardaki geri çekilmenin devam etmesi ve majör yükseliş trendine gerçekleşecek hareketlerden yeniden alım fırsatıdır arkadaşlar. Teknik görüntülerin gösterdiğine göre trend altı hareketlerde de, e, piyasa duyarlılığı artıp satıcılı görüntü devam edebilir. Herkese bol kazançlar diliyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edip yorum atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.